Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Senden Daha Güzel e, dizimizin yeni bölümünde Emir Sevda'nın hasta olmadığını öğrenecek. Emir ve Efsun için her şey yoluna girecek. Sevda'nın tüm yalanları ortaya çıkacak. Sevda, Sevda'nın artık Emir'den yana umudu kalmayacak ve diziye veda edecek. Emir ise Efsun'la bu sefer aşklarını doyasıya yaşamak isteyecekler arkadaşlar. Ve bu zamanda onların aileleriyle savaşmaları gerekecek. Bu analiz videomda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.